Hello students. Good morning. How are you? I'm fine. What did we learn yesterday? We learned I like and I don't like. We talk about Johnny story. Evet çocuklar, e, dün ne öğrendik? I like ve I don't like ifadelerini öğrendik. Biz bunları tekrar etmeden önce sizler Smiles kitabınızdan, Smiles Puppies kitabınızdan sayfa altmışı açmanızı istiyorum. Sevdiğimiz, nefret ettiğimiz, sevdiğimiz, hoşlandığımız şeylerden bahsederken I like ifadesini kullanıyorduk. Sevmediğimiz, hoşlanmadığımız ifadelerden bahsederken de I don't like ifadesini kullanıyorduk. Şimdi bunlarla ilgili birer örnek verelim. I like strawberry. Ben çileği çok severim. I don't like strawberry. Ben çileği sevmem. Evet, bir de şunu konuşalım çocuklar. Bir arkadaşımız bize sevip sevmediğimizi sor- sorduğu zaman nasıl bir cümle kullanıyorduk? Do you like ifadesini kullanıyorduk değil mi? Do you like watermelon? Yes, I do. Or no, I don't. Do you like lemons? Yes, I do. Or no, I don't. Tekrar bir kere daha tekrar edelim. Bir örnek daha verelim. Sonra kitabımıza geçelim. I like ice cream. Ben dondurmayı çok severim. I don't like lemons. Limonları ben sevmem. Lemons taste sour. Limon ekşi tattığı için sevmiyorum. Dün bu, dün bu cümlecikleri öğrenmiştik. Daha sonra kelimelerimizi öğrendik. Tekrar edelim bunları.
Milk, milk.
Milk, süt demekti.
Cheese, cheese.
Cheese, peynir demekti.
Bananas, bananas.
Bananas, muzlar demekti.
Juice, juice.
Juice, meyve suyu demekti.
Eggs, eggs.
Eggs, yumurtalar demekti.
Chicken, chicken.
Chicken, tavuk demekti. Evet, dün öğrendiğimizi pekiştirmek adına şimdi let's sing the I like song again. Şimdi I like şarkımızı dinleyelim. Kitabımızdaki.
I like milk, I like cheese. I like bananas and bananas like me. Cheese and milk, milk and cheese and bananas, na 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 na.
I like milk, I like cheese. I like bananas and bananas like me. Cheese and milk, milk and cheese and bananas, na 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 na.
Evet çocuklar, bu şarkıyı sevdiğinizi düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Burada tekrardan e, bizimle birlikte let's listen diyor. Tekrar bir dinlememiz var.
I've got some milk for you. Mmm, I like milk. Yum.
I've got some cheese for you.
Mmm, I like cheese. Yum. Oh, look! I've got some eggs for you. Oh no, I don't like eggs. Yuck!
Evet çocuklar, şimdi kitabımıza tekrar geliyoruz. Look at the, look at the pictures, read dialogue silently. Sizden ilk başta yapmanız gereken şeyi istiyorum. Diyalog, resme bakıp diyalogları içinizden sessiz bir şekilde okumanızı istiyorum. Evet, okuduğunuzu düşünerekten şimdi tekrar devam ediyorum. Ee, firstly, we describe our characters. İlk başta karakterlerimizi tanıyalım. Who are they? Bunlar kimler? Liam, Andy, Andy's mommy, Lily and Charlie. Ee, Andy's, Andy e, Andy'nin çiftliğindeler çocuklar şu an. Ne yapıyorlar? Çiftlikte ne olup e, ne olduğunu söylüyorlar. Mesela diyor ki I've got some milk for you. Senin için birazcık sütüm var. I like milk, yum. Ben sütü çok severim. Çok eğlenceli. Çok, çok, ben sütü çok severim. Çok lezzetli. I've got some cheese for you. I like cheese, yum. Senin için de diyor birazcık peynirim var. Ben diyor peyniri severim. Yum, lezzetli diyor. Oh, look diyor. I've got some eggs for you. Senin için biraz sütüm var. Bak diyor, senin için biraz sütüm var. Burada bu resimde ne oluyor? Andy'nin elindeki yumurtalar yanlışlıkla tavuğun hareket etmesiyle Liam'ın kafasına fırlıyor. Oh no, hayır olamaz. I don't like eggs. Ben diyor yumurtaları sevmem. Yuck. Burada öğrendiğimiz yeni bir şey var. Hmm, I've got some demişiz mesela. Benim şuyum var derken biz I've got ifadesini kullanıyoruz. I've got orange juice. Benim portakal suyum var. I like milk, sütüm var demiştik dünkü konuda. İki kelime daha var. Yum, lezzetli, nefis demek. Yuck, iğrenç demek. Evet, şimdi e, diğer kitabı sizin kitabınızın altında bu kutucuklar. Benim sayfamın hemen yanında. E, tik atacağız çocuklar burada. Evet, milkimiz var mı çocuklar? I've got some milk for you. Yes, we put a tick in here. Okay? Can I have some cheese? Peynirimiz var mı? Yes, Andy's mom says, I've got some cheese for you. We put a tick again. Can I have some orange juice? Mm, no, we haven't any orange juice in here. We don't put tick here. And now eggs. Can I have some eggs in here? Yes. Oh, look, I've got some eggs for you. We put a tick in here. Tekrardan buraya bir tik bırakıyoruz çocuklar. Can I have some bananas? Look at the picture. Hmm, no, we haven't any bananas. We don't put tick here. Buraya Evet çocuklar, tik bırakmıyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçeceğiz. <clears throat> Next page. İlk başta kelimelerimizi öğrenelim. Listen, point and repeat diyor. The first word, apples. Everyone knows that. Herkes zaten apples'ın ne olduğunu biliyordur.
Apples, apples.
Tekrar bir edelim. Apples,
Carrots, carrots, carrots.
carrots,
Pears, pears.
pears, armutlar.
Onions, onions.
Onions, soğan demek, soğanlar.
Tomatoes, tomatoes.
Tomatoes, domatesler demek. Evet çocuklar, e, öncelikle sizden şunu istiyorum. Evinizde olan İngilizce defterlerinizde bu sözcükleri yazıp te- tekrar etmenizi istiyorum. E, ve burada yine dün bahsettiğimiz çoğul ifadeler vardı. Eğer ki bir nesneden birden fazla, bir nesneden birden fazla varsa biz S ekini arkadaş getiriyorduk. Yani S ekini getiriyorduk. Apple'da apples oldu, carrots'da carrots, carrot'da carrots oldu, pear and pears oldu. Çoğul haline geldi. Ben sizler için e, bir meyveler ünitesiyle alakalı, bununla kelimelerle alakalı bir video izleteceğim şimdi. Bir şarkı izleteceğim. Birlikte izleyelim.
Apple, apple, elma, elma, apple, apple. Çok severim, I like it very much. Pear, pear, armut, armut, pear, pear. Çok severim, I like it very much. Strawberry, çilek, çilek.
Hadi siz de söyleyin. Çilek, çilek, strawberry, çilek, çilek.
Strawberry, çilek, çilek.
Orange, orange, portakal, portakal, orange, orange. Çok severim. I like it very much. Plum, plum, erik, erik, plum.
Plum, çok severim.
I like it very much.
Watermelon,
Karpuz, karpuz, watermelon. Karpuz, karpuz, watermelon. Karpuz, karpuz.
watermelon. Karpuz, karpuz, cherry,
Cherry, kiraz, kiraz, cherry, cherry. Çok severim.
I like it very much. Banana, banana,
Muz hiç durma banana.
banana. Çok severim.
I like it very much. I like it very much. I like it very much.
Evet çocuklar, bu şarkıyı çok sevdiğinizi düşünüyorum ve tekrar kitabımıza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Read, draw, talk with your friend. What's your basket? Senin sepetinde ne var diyoruz. Öncelikle okuyorsunuz. E, sepetimizde zaten hangi meyvelerin olduğu, meyve ya da sebzelerin olduğu verilmiş. Bizler, benim kitabımda bunlar buraya sticker tarzında yerleşiyor. Ama sizler evde bunu çizeceksiniz. İlk başta dinleyelim. The first we listen apples.
Apples.
Yes, we can find now apples. Two apples and onions.
Onions, onions.
Two onions.
Tomatoes, tomatoes.
Tomatoes. Two tomatoes.
Pears, pears.
Two pears.
Carrots, carrots.
Carrots. And now in here. Okay? Evet, sizler evde kitabınızda olan kısma bunları çizip boyamanızı istiyorum. Evet çocuklar, birazcık bekliyorum sizin çalışmanız için kitapta. Ben de bu arada bir daha tekrar edeyim. Apples, onions, tomatoes, pears and carrots. Evet, şimdi tekrardan geçiyoruz. What's your basket song? We listen to What's your basket song. Evet, hadi hep birlikte Senin Sepetinde Ne Var şarkısını dinleyelim.
What's in your basket, your basket, your basket? What's in your basket?
Apples for you.
What's in your basket, your basket, your basket? What's in your basket?
Carrots for you.
Evet, aferin çocuklar. Şarkımızı da dinledik. Şimdi şarkının bu ünite ile ilgili yine bir hikayemiz gelecek. Bunu izleyelim çocuklar.
What's in your basket, Liam? Apples. What's in your basket, Lily? Carrots. Oh dear, what's in your basket, Charlie? <laughs> Look, onions. <laughs>
Evet çocuklar, şimdi tekrardan hikayemize geri dönüyoruz. Listen and read diyor. İlk başta sizler kitabınızda evde özellikle bu çalıştığımız iki hikayeciye evde okumanızı istiyorum. Bir sessiz okuyabilirsiniz. Daha sonrasında da sesli okuyabilirsiniz. Bu sizin için çok faydalı olacak. Listen and read diyor. What's your basket? Karakterlerimizi biraz önce tanımıştık. Hmm, tekrardan bir tekrar edelim. Andy, Liam, Lily and Charlie ne yapıyorlar? Onlar bir çiftlikteler yine. What's your basket, Liam? Senin sepetinde ne var Liam diyor. Apples.
Apples.
Evet, what's your basket, Lily? Senin sepetinde ne var Lily diyor. Hadi Lily cevap versin.
Carrots.
Carrots, carrots neydi? Havuçlar. Oh diyor, what's in your basket, Charlie? Charlie, bak oh canım Charlie diyor. What's your basket? Senin sepetinde ne var Charlie? Evet, Lily cevap veriyor.
Look, onions.
Look, onions diyor. Bak diyor, soğanlar diyor. Charlie is crying in here. Charlie'nin gözünden yaşlar gelmiş değil mi çocuklar? Güzel bir hikaye. Peki şunu sormak istiyorum. What's your basket? Sizin sepetinizde ne var? Hmm, evet, apples olabilir. Siz de bunu bir resim yapabilirsiniz çocuklar. Ve üzerine de what's your basket yazabilirsiniz. Senin sepetinde ne var yazabilirsin. Now color diyor. What color, eh, what color are apples? Apples'lar ne renkti? Red. Evet, doğru bildiniz. Hemen boyama alıyorum. And color the apples. What color are leaves? Yaprakları ne renkti? Bir bakalım. Look at this here. Hmm, green. Color the green please. Bu, bu bölüm sizin kitabın, kitabınızda da böyle. Sizler de kitabınızda boyamanızı istiyorum çocuklar. What color are carrots?
Carrot'lar ne renk çocuklar? Hemen bulun. Hmm, carrots in here. Orange. Yes. Arzu teacher says. Evet, Arzu teacher diyorsunuz. Orange. Der, bunu duyar gibiyim. Arzu teacher dediğinizi duyar gibiyim şu an. Evet. What color are leaves? Yaprakları ne renk? Carrots'ın. Green renginde. Evet. Evet çocuklar. Yaptınız mı kitabımızı, çalışmamızı? Aferin size. O zaman geçiyorum. Şimdi activity book'unuzu açmanızı istiyorum çocuklar. Active, activity, activity book, My Food Unit. Evet, kaçıncı sayfa? otuz altıncı sayfayı açmanızı istiyorum. Bu sırada da bizler, ben tekrar edeyim. Ne vardı? Carrots vardı. What's your basket dedik. Apples var dedik. Senin sepetinde ne var dedik. Elmalar var dedik. What's your basket Lily dedik. Carrots var dedik. Peki Charlie'nin sepetinde ne vardı? What's your basket Charlie? Senin sepetinde ne var Charlie? Onions. Evet, aferin, çok güzel. Now look, read and put a tick or a cross. Ne diyor şimdi? Bak, oku, tik koy ya da cross koy diyor. Evet, tabağımıza bakıyoruz çocuklar. Daha sonra da verilen listeye baktınız mı? Şimdi hadi hep birlikte tick or cross işareti, işaretleyelim. Evet, can I have some milk? Yes. Put a tick. Can I have any bananas here? Burada hiç muz var mı? No. We put a cross. Cross. Can I have eggs? Yes, we have eggs. Tick here. Can I have some cheese? Yes, we, we have cheese. Tick again. Can I have juice? No, we haven't any juice in here. Cross. Can I have some chicken? No. Cross again. Two picture. Can I have some milk? Can I have some milk? No. Cross. Can I have some bananas? No. We put a cross again. Can I have some eggs? No. We put a cross again. Can I have some cheese?
Cheese, cheese.
Yes. We put a tick again. Can I have some juice? Yes. We put a tick again. Can I have some chicken? Yes. We put a tick again.
And now three picture. Can I have some milk? No. We put a cross again. Can I have some bananas? Yes. We put a tick.
Bananas.
Bananas, yes. Can I have some eggs? Yes.
Eggs.
We have eggs. We put a tick here. Can I have some cheese? No, we haven't any cheese. We put a cross. Can I have some juice? Yes, we have some juice. We put a tick again. Can I have some chicken? No. We put a cross again. Evet çocuklar, sizler de işaretliyorsunuz kitaplarınızdan. İşaretlediğinizi düşünerek diğer sayfaya geçiyorum. Dinlemelerimizi ilk başta yapalım.
Green apples.
Green apples.
Green apples. Yellow pears. Yellow pears. Orange carrots. Orange carrots. Red tomatoes. Red tomatoes.
Evet çocuklar, e, bugünkü dersimiz burada sonlanıyor. Bu sayfada kaldık. Lesson one two Join the Donuts denmek. Yarın boya kalemlerinizi, kurşun kaleminizi alıp derse, bir sonraki derse gelmenizi rica ediyorum. Bol bol tekrar yapmayı unutmayın. Kelimeleri bakmadan yazmaya çalışın ve çokça okumayı da unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.